Modelinde ben Pertevniyal Lisesi'nde bir öğrenciydim. Buradaki amaç şu, siz öğrencisiniz, bizim umuda ihtiyacımız var. İleriye bakışımıza ihtiyacımız var ve kendi pencerelerimizi daha çok geliştirmeye ihtiyacımız var. Çünkü siz turizm alanında çok mükemmel yerlere gelebilirsiniz. Ondan dolayı da bu hikaye size çok örnek olur düşüncesiyle aktarmak istiyorum. Pertevniyal Lisesi'nde öğrenciyim. Okul saat dörtte bitiyor. Dörtte bittikten sonra da gidiyorum çorap morap alıyorum, seyyar satıcılık yapıyorum okulun önünde. Derken bir gün müdür beni yakaladı. Ben de e, kendimi rahatsız ettim. Acaba hani öğrenci olduğum için neden diye. Dedi ki yarın benim yanıma uğra. Artık yarına kadar endişe içindeyim. E, ne söyleyecek değil mi? Azarlayacak mı gibi bilgiler. Yaş o zaman on yedi, on sekiz gibi düşünebilirsiniz. Müdürün yanına uğradım. Müdür dedi ki oğlum madem öyle ben seni akşam lisemize alalım. Akşam lisesi de var. Aynı diploma. Sana bir de iş bulalım. Orada çalış. Hem de okumuş olursun. Daha iyi olur dedi. O zaman bir dakika dedi, ben sizi dedi bir randevu alayım, bir iş bulalım ilk başta, ondan sonra okulu düşünelim. Beni şu anda bu saydığım önemli gazetelerden bir genel müdürüne telefon açtı. O da onun öğrencisiymiş. Ben dedi sana bir öğrenci gönderiyorum. Bu öğrenciye al, eğit, öğret ve sahip çık dedi. Tabii randevu verdi. Kendi kart vizitini yazdı. O zaman tabii telefon, telefon bu kadar yoktu haliyle. Kart vizitini yazdı, bana verdi. Ben iki gün evvel gittim adresi öğrendim. Yeri bulmak adına sıkıntı yaşamayayım düşüncesiyle hazırladım kendimi. O gün saat geldiği zaman diyelim ki randevum birde ise ben on ikide kapıda bekliyorum. Tam saat bir olursa içeri girip görüşmeye gireceğim. Fakat giderken babamın ceketini giy-, giymişim. Ki tabii elbise çok kötü. Ayakkabı var, su alıyor, laylon geçirmişiz. Gördüğüm zaman e, güven vermiyorsun. Yani güven veren bir çocuk olmadığın görünüyor. Derken Türkçe'de bozuk Azeri lehçesi var üzerimizde e, haliyle. Derken beni gördü, telefon açtı müdüre. Ya hocam dedi, bu çocuğun Türkçesi de yok. Biz bu çocuğu alıp eğitemeyiz, biz gazeteciyiz. O anda tabii insan etkileniyor haliyle. Müdür dedi ki ya o çocuk dedi, al eğit dedi, öğret dedi. Derken telefonu kapattı.
Müdür birini çağırdı. Dedi ki alın bu çocuğu <clears throat> on gün yanımızda tutun. Eğer işimize yararsa çalıştıralım, yaramazsa sepetleyin gitsin. O dönemde ülkemizde sağcılık, solculuk var. İşte zengin şey çocuğu, varoş çocukları var. Biz varoş çocuklarından biriydik. Yani özellikle. Derken <clears throat> beni birine teslim ettiler. Gittim. Bana hani bir şey öğretmediler. Oturttu orada. Saat diyelim ki akşam yediye kadar oturdular. Ne bana bir çay ısmarladılar, ne şurası böyledir, burada böyle çalışıyoruz falan. Hiçbir bilgi vermediler. Akşam oldu. Akşam dedim ben en iyisi neneme gideyim. Nenem yüz on beş yaşında vefat etti. <clears throat> Gideyim dedim, nenemden akıl alayım. İşte burada bir büyüye danışmak çok önemli. Gittim neneme dedim ki ben bir iş buldum fakat bana hiç kimse bir şey öğretmediler. Saatlerce orada oturdum. Ne yapayım dedim. Nenem dedi ki oğul yarın ben sana kete yapayım. Keteyi götür masaya koy. Dayanamazlar, yerler ve sana da yardımcı olurlar. Bir de ben sana iki tane bez vereyim. Bu bezi bir tuvalete girersin, ıslatırsın. Islak bez, kuru bez, masayı sil, sandalyeyi sil, dolabı sil, duvardaki panoyu sil, kendine iş bul. Birileri de bir şey söylerse kulağını tıka, işine bak. Nenemin dediklerini çok güzel kafama oturdu ve benimsedim. Sabahleyin altıda oradayım. İnanın masayı, sandalyeyi, ayaklarını öyle bir sildim ki parıl parıl parıldıyor. Gelen de keteyi yiyor, nedir bu diye soruyorlar. Ve patron geldi, olan dedi kro murosun ama iş yapıyorsun dedi. Beni iki yüz T L şu anda bir parayla onure etti. O parada insanın böyle umudunu açıyor, şevkini açıyor özellikle. Derken ben o şekilde gazeteye girmiş oldum. Yani bir nevi nenemin o anlattığı şey olmasaydı ben belki çıkardım, sıkılırdım düşüncesi de çıktım geldim. Bu vesileyle ben gazeteye girdim. Hiç kimse umut etmediğinden dolayı da ilk başta kendime karar verdim. Sesli sesli kitap okumaya başladım.
T R T bir spikerlerini dinledim. Türkçesini daha güzel kullandıkları için spikerleri, bunları dinledim. Ve sesli kitap okuyarak, hırsa girerek ve büyüklerden nasihat dinleyerek özellikle kendim hedef koydum. Orada bir laf var. Hazreti Ali diyor ki zenginliğin en iyisi akıl zenginliği. Ben hedef koydum. Bilgi zenginliğini ilk başta bulmam gerekiyor. Derken bu şekilde kendimin ne kadar yenilik yaptığını, ne kadar yol aldığını kendim yaşayarak size anlatıyorum. Bilgi çok önemli. Bu sırada oturduğunuz bilgileri çok güzel emin, cımbız gibi seçin, defterinize yazın ve bu bilgiyi nerede nasıl kullanacağınızı öğrenin. Bu birinci hikaye. İkinci hikaye, nasıl gazeteci olduğumu da ifade edeyim. Müdür bana bir iş verdi. Al dedi bu çantayı, git dedi kapı kapı dolaş, reklam topla. Ben e, Bakırköy'de e, Aksaray, Beyazıt tarafında bir caddeyi biliyorum. İkinci caddeyi bilmiyorum. Derken elime çanta